Arkadaşlar merhaba, 4. bölüme hoş geldiniz. Şimdi bu bölüme yaklaşık 1 saat kadar sürecek olan bir Raven farm ile devam etmek istiyorum. Bir bakalım, geçen bölüm 1 saat Harpy'yi denemiştik. Hiç drop alamamıştık, sıfırdı. Bu bölümde bir Raven yapayım istiyorum. 1 saat farm yapayım, ondan sonra size sonuçları göstereceğim.
Arkadaşlar yaklaşık yarım saat kastım Raven'da. Bir tane MD aldım. Bir de bu görev itemlerini aldım. Tabi bunlar hiç para da etmiyor. Yani sadece MD aldık. Yaklaşık 300-400K'da para aldık sanırım. Başka bir kazancı yok. Şimdi bir yarım saat 45 dakikada ya da durabilirsem bir saat falan da şey yapmak istiyorum. DTC'ye durmak istiyorum. Onu da yapayım. Sonra onu da droplarını sizinle paylaşırım. Evet, şimdi kaç tane oldu? 170. Yine iyi kastık. 80 küsürdü. Ne bir 70-80 tane kasmışız. Normal ortalama. Acaba yarım bekle superior mu alsam? Gerçi aynı para. 22'ye diğeri gidiyor. 11-12'ye diğeri gidiyor. Kazanç sağlamıyor ekstra. Old Draki'yi alalım. Arkadaşlar günlük Draki görevlerimi de tamamlayayım ben. En sonunda çıkan dropları size gösteririm.
Ya o. Arkadaşlar şimdi 3 tane de Drake hakkımı bitirdim. Sağ olsun bol bol shell attı. 5 tane shell aldım. Bir tane VB aldım. Bir tane Draki Bage aldım. Şimdi şu yan çarımın bir full moon görevi vardı. Onu yapayım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşa denk geldim. Rastgele LCZ'de chatleri yaparken Darkstone Partisi kurdular. Orada biraz XP kasmaya çalışacağım. Bakalım kasabildiğim kadar kasayım çünkü güzel XP geliyor. Çok güzel XP geliyor. 300k XP geliyor. Bakalım şimdilik durabildiğim kadar burada durayım. Arkadaşlar şimdi şu 4 tane Monster Stone var üzerinde. Bunları aradan çıkarayım diyorum. Bunların elimden geldiğince sıkılmazsam eğer hepsini birden, yani bütün canavarları kesmeyi düşünüyorum. Çünkü XP lazım çara biliyorsunuz. En son aldığım dropları size gösteririm. Şimdi ben yavaştan bunlara başlayayım. Arkadaşlar şimdi Monster Stone'ları bitirdim. Maalesef hiç drop alamadık. <laughs> Şöyle bir unutkanlık yapmışım. İki tane Monster Stone'a girerken DC flash'lara basmamışım. Onu unutmuşum. İşte ikincisini, işte üçüncüsünü keserken hatırladım, bir anda aklıma geldi. Neyse drop alamadık. Ben şimdi ne yapacağımı karar vereyim, sonra devam edelim.
Arkadaşlar şimdi Drakilerden gelen iki tane VB var. Bir tane de şu kendi giydiğim artı 7 üst var. Bunu da yakmalık olarak kullanacağım. Şu VB'lere en iyi ihtimalle artı 6 yapmaya çalışacağım. Yani duruma göre 7'ye sallayabilirim. Bakalım bir başlayayım ben. Arkadaşlar ikisi de artı 5 oldu. Şimdi aslında 1-2 yapmak daha olsa daha güvenli basacağım ama olsun, şansımız da varsa böyle geçer. Şimdi şunu sallayacağım. Daha sonra bunlardan 6'ya devam. Evet, bu güzel. Bir tane 6 oldu. Bu da 6 olursa çok güzel olacak. Evet, ikisi de 6 oldu. Gayet güzel. 7'ye sallamaya gerek yok. Bu yansaydı belki bunu 7'ye sallardım ama zaten böyle de ikisi 20 M ediyor. Gayet güzel. Bir tane de kutu alıp bugün. Yani çok farm yapmamıza rağmen 30M gibi bir para kasmışız. Bu bölümü burada sonlandıralım. Ben bunları tezgaha koyayım. Bu videoyu editlemeye başlayayım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler.